Hepinize selamlar. Bugün kameralara yakalanmış en salak insanları göreceğiz. En salak insanları böyle kamera karşısında böyle saçma sapan geri zekalı geri zekalı. <gasps> Nefesi tükendi. İnsanları göreceğiz. Hazır mısın? O zaman başlayalım. Senin gidişin gidiş değil dostum. Ne yapıyorsun? Duran arabaya çarptın.
Ya sen geri zekalı mısın?
Önüne bak. Amca. Poşeti çek amca bak. Poşeti çek. Bak ha. La öyle dura yapıyor bak. Baba sola bak. Gerizekalı mısın amca? Çık lan. Nasıl çeksene. Şşş. Alo. Çık lan. Evet. İç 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 iç. Oh yarası. Gerizekalı. Ne yapıyorsun?
Deli! Evin başımıza yıktın deli!
Mal. Hareketlere bak ya.
Şu hareketlere bak hele. Şu hareketlere bak hele. Şu hareketlere bak hele.
Gerizekalı. Al, al abla al. Al. Heh. Aldı şimdi bak. Heh. Hadi şimdi. Şimdi ne olacak? Heh. Şimdi ne oluyor? Heh. Ne olacak? Heh. Kim kurtaracak seni oradan ha? Az bak hala çırpınıyor. Ha. İşte biraz kafayı kullanmak gerekiyor. Sen bir malsın. Bak salak. Uf. Bak. Çok iyi bak bak bak. Koydu sonuncuyu da. Tut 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 düşmesin.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Şerefsiz. Bak şerefsize bak. Ben olsam dövmüştüm. Ağzını burnunu patlatıyordum onun. Oo.
O öyle dümdüz gitti.
Gülmemeliyim. Aa. Artistlik yapma oğlum. Artistlik niye yapıyorsun? Artistlik niye yapıyorsun? Bak bu da. Oğlum öyle mi açılır o? Klozetin kenarıyla nasıl açarsın onu sen ya? Şuraya bak, klozeti paramparça etti. Aferin sana. Evet. Evet aferin. Aferin oğluma. Aferin <laughs> oğluma. Hepsini yıktı. Yıktı döktü ortalığı. Aferin oğluma sana. Ne yapıyorsun? Bu neydi şimdi? <laughs> Ya.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
O da lazımları mı? Aa. Sen şimdi araya düşeceksin değil mi?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Geri zekalı. Seni kaldırır mı o? beş yüz tonsun sen. Evet. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış.
Ne yapacaksın? Tutunacağım mı oraya? Tutun. Tut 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 tut. Çek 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 çek. Kaldır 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 kaldır. Ha gayret. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ne yapacaksın? Geri mi atlayacaksın şimdi de sen? Gel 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 gel. Topla gel. Bak bak. Topla gel topla gel topla gel topla gel. Hop cumburlop. Suyun dibine. Hadi görüşürüz. La dur la dur. Ablayı bıraktım. <laughs> Ha, yazık. Yazık kafana. Gel. O ne? Bak. Bu nasıl oldu? Araba mı hareket etti? Tekerlek dönerken mi çekti? Ne yaptı? Ben anlamadım hiçbir şey. Ah. Ah. Iıı, mundar etti güzelim balığı. Mundar etti. Oh, at odunları, at gitsin, at gitsin. Bir dakika, yandı mı o? Oh, közleyin abi. Ee, sonra tada!
Beni yak, kendini yak, her şeyi yak.
Evet. Oh, çevir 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 çevir. Abi ne yapıyorsun şu an tam olarak? Bu galiba şey yapıyorsun. Oraya delik açıyorsun. Oradan böyle oltayı sallayıp balık tutuyorsun galiba. Bu buna ne deniyordu böyle? Bir adı vardı bunun, hatırlamıyorum. Yorumlarda bilen yazsın. Böyle buzu deliyorlar. <laughs> Abi çok ne yapıyorsun? Ters tepti, ters tepti. Abi bak onun dönmemesi lazım. Ucunun dönmesi lazım. Bak bak. Dur, dur la. Böyle buz deliyorsun, balık avlıyorsun. Bunun adı neydi ya? Hatırlayan yazsın yorumlara. Ne yapıyorsun? El bombası mı o? Pimini, pimini çekti. E artist ha, kaç. Böyle kaçarsın işte. Kaç.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Salak mısınız evladım? Ne yapıyorsunuz? Niye kapanırken geçmeye çalışıyorsunuz? Aa, çocuk gitti. Kafayı yardı orada. İki karpuz gibi patlatacak kafanı. Ne oluyor? Bu ne? Oha. Ev takla attı. Oha, ev takla attı lan. Ne oluyor? Bu ne? Şimdi tam olarak ne oluyor? Ben anlamadım orada ne olduğunu. Evet. Evet. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Vur. Yüzümde patladı. Garibim, kıyamam.
Ne yapıyorsun sen? Gerizekalı. Gerizekalı ya. Ne yapıyorsun? Nasıl bitirebilirim videoyu? Videoyu nasıl bitirebilirim acaba? Hmm. Abone mi olsunlar desem? Abone mi? Abone olsanız da ya bana. Bana niye abone olmuyorsunuz? Hı?